Evet, herkese merhaba. Şimdi e, Morphy kanunları denen satrançta bir takım böyle prensip olmuş, e, geleneksel hale gelmiş. Yıllardan beri herkesin bildiği bazı kanunlar var. Aslında tabii kanun dediğimiz bu biraz daha ironik bir şey. E, şimdi Morphy İtalyan oyunlarının ustasıymış. Bir dönem Amerika'nın e, yıllar boyunca şampiyonluğunu üstlenmiş ve aynı zamanda dünya çapında da Amerika'da satrancın yayılmasını sağlayan bir isim. Ee, Paul Morphy bin sekiz yüz yılların sonu ve bin dokuz yüz yılların ortalarına kadar yaklaşık otuz yıla yakın bir süre satranç dünyasında e, adından söz ettirmiş ta ki Bobby Fischer'a kadar. Bobby Fischer o geleneği kendisinden devralıyor ve Amerika'nın gene satrançta Sovyet ekolüne kadar bayrağı taşımasına devam ediyor. Daha sonra Sovyetler, yani Ruslar satrançta otuz yıla yakın bir hükümranlık sürmeye onlar devam edecekler. Bugün de gene Amerika patentli Norveçli Magnus Carlsen Paul Morphy'nin oyunlarını çok etkin biçimde oynamakta. Şimdi biz çocuklarımıza bugün Morphy oyunlarıyla ilgili bazı örnekler vereceğiz. Şimdi Morphy kanunları demek şu. Şimdi Morphy bütün oyunlarına E dört ile başlıyor. Yani yıllar boyunca hep E dört, E dört, E dört. Ama E dörtte o kadar güzel taktikler geliştirmiş ki. Mesela bakın. Şimdi burada e, Alonzo Morphy, aslında isim benzerliği var ama bir akrabalıkları yok. Burada Amerika açıkta e, yanılmıyorsam bin dokuz yüz ellilerde oynanmış bir oyundu bu. E dörde E beşe cevap veriyor e, Alonzo. Tabii Paul Morphy burada beyazlarda at F üçe, at C altı. Bunlar klasik açılışlar. Morphy'nin İtalyan açılışları meşhurdur. Ve fil C beş. Şimdi fil C beşe tabii biz hep ne öğretiyoruz? C üç çıkışları öğretiyoruz. Burada her türlü taktik denenebilir. Yeter ki devam yollarına hakimiyet kurulabilsin. Morphy burada B dört deniyor. Morphy kanunlarının ilk e, hamlelerinden biridir aslında bu. B dört, bunu ilk Morphy bulmuştur. Buyur gel beni ye diyor rakibe. Ve devamında D ve C zinciri oluşturuyor piyonlarla. E, bir piyon geride. Devamında D dört ile basıp merkeze piyonlarla ciddi bir hakimiyet kurma telaşında. Burada siyahların genelde yapmış olduğu hamle E çarpı D dört, E çarpı D dört şeklinde devam ediyor. Ve o fil G'ye gidiyor. Şimdi burada Morphy'nin yapmaya çalıştığı şey şu. Fili aldı, burada bir hamle sonrasında oynattı, geri çağırdı ve götürdü. dört hamle boyunca rakibin fille oynamasına sebep oldu. Beyazlar ne yaptı? Bir piyon karşılığında merkezi ele geçirdi. Şu an sırada beyazlarda.
Morphy e, artık bu oyunu açık oynayacağını, saldırı oyunu oynayacağını belli ediyor ve bunu rok hamlesiyle artık e, kesin bir kanaate eriştiriyor. Şimdi rok attığınız zaman böyle oyunlarda mutlaka artık saldırı hamleleri başlar. Merkezdeki şah kanadına bakan file doğru bir atak yapıyor rakibi. Tabii o fili vermiyor. Çünkü o fil e, Morphy oyunlarının etkin aletlerinden bir tanesi. Ve merkeze D beşte giriyor siyahlar. Değişim değişim sonrasında rakip, ki bu hamleyi hatırlayacaksınızdır. Birçok arkadaşınıza göstermiştim. Fil A üçte şah kanadına, rok kanadına baskı kurmaya başlıyor. Çok ilginç değişimler var bu oyunda. Şimdi E altı yabancısı olduğunuz bir hamle değil. Bu tarz çıkışlar yapılıyor. Aslında şuradan gelişebilir mi? Gelişebilir. Fakat şimdi rakip bu kadar açık oynamışken, bu kadar saldırı hazırlığı yaparken siz saldırıya biraz plan yaparak, yani savunma yaparak karşılık vermek zorundasınız. Çünkü atınız zaten kenarda ölmüş durumda, ölü durumda. Merkeze bakan sadece bir filiniz ve merkeze duran bir veziriniz var. Bu kadar hamle gerideyken, alet gerideyken, rok kanadı işgal altındayken ve atınız da gelişmemişken saldırı planlayamazsınız. Devamında at C üç sonrasında bakın hep savunma hamleleri bunlar. Veziri geri çekiyor e, Alonso ve Morphy'nin baskısı devam ediyor burada. Morphy aslında o piyonu bırakıyor rakibi. Fil çarpı D beş, at çarpı D beş sonrası burada bir piyon geride oyuna devam ediyor. Fakat elbette ki bir plan var burada. Birincisi şu veziri bu şekilde yakalıyor. Açarak saldırı yaparak. Tabi siyahlar bundan kurtulabilir. Vezir çarpı B beş ile. Morphy fil de bırakıyor. Yani şu an alet geride, düş, geride, piyon geride. Ancak inanılmaz derecede hatları açık. Şimdi buradan bir kale baskısı gelecek. Atın ayakları açık. Gelişmemiş taş var siyahlarda ve siyahlar şu an alet geride, hamle geride, gelişim geride oynuyormuşçasına devam ediyorlar. Ve nitekim saldırı başlıyor. Kale E iki. Morphy kanunlarında bu da var. Bunlar artık kanun olmuş. Yani yasalaşmış. Hatları açar, kaleyle saldırıya başlar. Kaleye at koyuyor rakip. Burada bu oyunu analiz ettiğimizde, yani anlatmadan önce bir analiz programına soktuğumda aslında her iki tarafında hamleleri doğru hamleler, güçlü hamleler. Yani siyahın da burada bir hatası yok. Fakat beyazın çok ciddi bir baskısı var. Şimdi siyah bu baskıya cevap vermekte zorlanacak. Aslında iki bin üç yüz iki bin dört yüz seviyesi oyunlar bunlar.
Veziri koyacak yer bulamıyor. Neden burası değil? Buna da baktık. Niye buradan e, kaçış yapamıyor? Şimdi bunun devamında şu var. Bakın baskıyı gördünüz. Şimdi veziri buraya da koysa, şuraya da koysa hiçbir şey değişmeyecek. Ve o baskı geliyor zaten. Kare çarpı E yedi. Yani şu soru bu noktada cevabı çok gerekli bir soru değil. Çünkü artık daha sıkıntılı bir konum var e, siyahlar için. Kare çarpı E yedinin devamında şimdi o beklenen, istenen konum. İşte bu yüzden buraya veziri gelmedi rakip. Çünkü şu saldırı sonrasında vezir düşüyor. Ama yani bu da bir şey çare etmeyecek. Yani vezirin altıda olması da bir şey ifade etmeyecek. Şimdi açarak saldırı hamlesi var burada. Rakip için zaten bu bir fişi çekme hamlesi. Yani rakibi fişini çekip elektriğini kesip karanlığa gömme hamlesi. Ama bunu yapmıyor Morphy. Morphy'nin başka bir planı daha var. Vezir D beş ile saldırıyı artık içinden çıkılmaz bir hale sokuyor rakip için. Rakip mecburen vezir değişimi yapacak. Vezir değişimi istiyor. At korumasında. Tabii Morphy artık oyunu mata götürmek üzere. Kale F yedi sonrasında şah G sekiz ve devamında fil destekli bir kare matı var. Şimdi neden bu oyunu ele aldık? Aslında Morphy'nin çok fazla oyunu var ve bunları ben size göstereceğim. Şu e, B dört gambiti İtalyan oyunlarında enteresan gambitlerden biri. Şunu sağlamak için yapılan bir hamle. Yani fili kenara çekip anında merkezi ele geçirmek için yapılmış bir hamle bu. Şuradaki hamleye dikkat edin. Bakın rakibin ne yaptığının önemi yok. Şunu da yapmış olsa, şunu da yapmış olsa bizim ne yapacağımızın önemi var. Burada merkezi hatları çok açık, çok gecikmiş, gelişim yapılmamış. Morphy baskısı, Morphy kanunu. Yani rokunu at, keyfine bak, yan gel yat hesabı. Rok attıktan sonra açık hatlara saldırı. Şimdi Morphy'nin birçok oyununu sizlere gösterdiğim zaman daha iyi anlayacaksınız. İtalyan oyunlarını küçümsemeyin. Yani İtalyan oyunları çok etkin oyunlar. İtalyan oyunlarını çözdüğünüz zaman yani E dört E beşli oyunlar, İtalyandan kastım bu zaten. E dört, E beş, at F üç, e, fil C dört oyunları, açık oyunlar. Bunları çözdüğünüz zaman D dört ve C dörtlü oyunları daha rahat oynarsınız. Ama İtalyan oyunlarına e, biraz kafa yoralım. Birkaç video daha bu şekilde paylaşmaya devam edeceğim. Teşekkür ediyorum.